Merhaba, ben Şebnem. Serdar hocamızın hastasıyım. İki gün önce ameliyat oldum. Ee, sürecim çok keyifli ilerliyor. Herkes çok yardımcı, çok destek. Serdar hocam sürekli başımızda. Şu an için her şey olumlu, keyifli ilerliyor. Ee, iki gün sonra hastaneden çıkacağım. Şu şekilde başladı benim sürecim. Ben e, kilo almaya başladım. Zaten çok küçüklüğümden beri kiloluydum. Spor salonuna çok gittim, çok kilo verdim. Üstüne e, on kilo fazlasıyla geri aldım. İnsülin direncim varmış. E, yirmi beş yaşındayım, kolesterolüm çıktı. Artık merdiven yürüyemediğimde, yokuş çıkamadığımda, herkes benim önüme geçtiğinde bende problem olduğunu anladım. E, ve kilom üç haneli rakamlara çıktıktan sonra tek başıma bu süreci ilerletemeyeceğim, ilerletemediğimi gördüğümde başka akrabalarımın tavsiyesiyle Serdar Hocama geldim. Ee, hocamız bizimle çok ilgilendi sağ olsun. E, tabii ki giyinmek. Kadın olarak ilk önemli şeyimiz bu. Giyinmek. Küçük beden kıyafetlere bakmak, alışveriş yapmak. İlk düşüncem bunlar. E, ben hemşireyim. İş görüşmesine gittim estetik hastanesine. İstanbul'da bir estetik hastanesine. Orada çok kilolu olduğum için çalışamayacağım söylendi. Ve bu şekilde birkaç iş yerinde daha tecrübem oldu aynı konular üzerine. Tavsiyem kesinlikle şu olur. Kimse korkmasın, çekinmesin. Ee, gerçekten olması gerekiyorsa olunmalı bu ameliyat. Ee, kendi başına diyetle, sporla kilo veremiyorsan, verdiğin kiloları sonra tekrar geri alıyorsan e, lütfen gelin en azından Serdar hocamıza bir görüşün, konuşun. Zaten en doğru tavsiyesi tavsiyeleri kendisi verecektir sizlere. Ee, benim tavsiyem bu olacak insanlara. Teşekkür ederiz. Her şey için çok sağ olsun hocamız. Ekibe de çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar.